Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. Arapça dil bilgisi derslerinde fiiller başlığında kalmıştık. İnşallah kaldığımız yerden devam edelim. El-ef'alu fiiller. Arapçada başlıca üç siga yani üç kip vardır. Geçmiş zaman, mazi, geniş zaman, şimdiki zaman, muzari ve emir fiil olarak üç kip, üç siga vardır. El-fi'lül madi, işin geçmiş zamanda yapıldığını gösteren fiile mazi fiil denir. Ceral veledu, çocuk koştu. Vekafer raculu, vekafer raculu, adam durdu. Caet el bintu, caetil bintu, kız geldi. Mazi fiilin çekim tablosu. Zehebe gitti. Zehebe ikisi gitti. Zehebu onlar gittiler. Zehebet hiye zehebet o bayan gitti. Zehebete huma zehebete o iki bayan gitti. Zehebne hunne zehebne o bayanlar gittiler. Zehebte sen gittin. Zehebtuma ikiniz gittiniz. Zehebtum siz gittiniz. Zehebti sen gittin. Bayan için. Zehebtuma ikiniz gittiniz. Zehebtunne siz gittiniz. Zehebtu ben gittim. Zehebne ikimiz gittik. Zehebne biz gittik. Arkadaşlar fiil, mazi fiil, meçhul çekiminde de aynı ekleri alır. Zuhibe gidildi. Zuhibe gidildi. Zuhibu Onlar gidildi. Zuhibe ilel beyti. Eve gidildi. Kutibet dersu. Ders yazıldı. Geçmiş zaman, dili geçmiş zaman anlamında kullanılır. Ketebet derse, dersi yazdı. Kara'el kitabe, kitabı okudu. Mazi ma ile olumsuz yapılır. Mazi fiil ma ile olumsuz yapılır. Ma ketebe yazmadı. Ma zehebe gitmedi. Mazi fiilin başına kat gelince tahkik ifade eder. Maziye mişli geçmiş zaman anlamı verir. Kad sadaka. Kad sadaka. Kesinlikle doğru söylemiştir. Kad alime. Kad alime. Kesinlikle bilmiştir. Mazi fiil dua için kullanılırsa muzari anlamı kazanır. Gafarallahu lek. Allah seni bağışlasın. Gafarallahu lek. Afallahu anke. Afallahu anke. Allah seni affetsin. Gafarallahu lek. Afallahu anke. Afallahu anke. Allah seni affetsin. El fi'lul mudari. Muzari fiil. Muzari fiil arkadaşlar şimdiki zamanı, geniş zamanı ve gelecek zamanı gösterir. Yel'abul veledu. Çocuk oynuyor. Yel'abul veledu. Agsilu vecihi. Agsilu vecihi. Yüzümü yıkıyorum. Nakra'ul Kur'ane. Nakra'ul Kur'ane. Kur'an okuyoruz.
Muzari fiilin çekim tablosu: yezhebu gidiyor. Yezhebani ikisi gidiyor. Yezhebune onlar gidiyorlar. Tezhebu o bayan gidiyor. Tezhebani iki bayan gidiyor. Yezhebne hunne yezhebne o bayanlar gidiyorlar. Tezhebu sen gidiyorsun. Tezhebani ikiniz gidiyorsunuz. Tezhebune siz gidiyorsunuz. Tezhebine sen gidiyorsun. Tezhebani ikiniz gidiyorsunuz. Tezhebne entunne tezhebne siz gidiyorsunuz. Ezhebu ben gidiyorum. Nezhebu ikimiz veya biz gidiyoruz. Arkadaşlar muzari meçhul de aynı ekleri alarak çekilir. Mesela gidiyor fiili burada gidilir anlamına geliyor. Yuzhebu, yuzhebani, yuzhebune. Fiili muzari şimdiki zaman, geniş zaman ve gelecek zamanı içerir, kapsar. Muzari'nin başına kat gelirse bu ihtimal ifade eder. Kad yezhebu gidebilir. Kad yadribu dövebilir. Muzari la ve ma ile olumsuz yapılır. Ma genellikle şimdiki zaman, la gelecek zamanı olumsuz yapmak için kullanılsa da birbiri yerine kullanıldığı da olur. Ma yektubu yazmıyor. Ma ya'lemu, ma ya'lemu bilmiyor. La yefhemu anlamaz. La yefhemu anlamaz. La yes'elu sormaz. La yes'elu sormaz. Arkadaşlar muzarinin başına len gelince onun sonunu nasb edip manayı gelecek zamanda tekitli olumsuza çevirir.
Len yezhebe, len yezhebe asla gitmeyecek. Lem muzariyi cezmeder ve manayı olumsuza çevirir. Lem yakra okumadı. Lem yakra okumadı. Lem yesma işitmedi, dinlemedi. Lem yesma. Lemme henüz anlamındadır. Muzarinin başına gelip sonunu cezmeder. Lemme yezheb henüz gitmedi. Lemme yezheb henüz gitmedi. Lemme yeclis henüz oturmadı. Lemme yeclis henüz oturmadı. Muzarinin başına gelen S ve S F istikbal harfleridir. Gelecek zaman bildirir. S yakın, S F uzak gelecek için kullanılır. Seezhebu ilel beyti, eve gideceğim. Seezhebu ilel beyti. Sevfe usafiru, sevfe usafiru ila Ankara, Ankara'ya yolculuk yapacağım. Fiili muzari'nin başına lam getirilerek tekit edilmesi. Muzari başına lam getirilerek tekit edilebilir. İnne lenensuru rusulena. İnne lenensuru rusulena. Muhakkak biz elçilerimize mutlaka yardım edeceğiz. Fiili muzari'nin sonuna nun getirilerek tekit edilmesi. Fiili muzari sonuna şeddeli veya şeddesiz nun getirilerek de tekit edilebilir. Aynı şekilde emir fiilin de tekidi mümkündür. Muzari fiili nun ile tekit edilince, muzari fiili nun ile tekit edilince gelecek zaman anlamı kazanır. Vallahi mutlaka ve mutlaka hayıra koşacağım, onun için çalışacağım. Vallahu li es'iyenne, vallahu li es'iyenne ila hayri.
Vallahu li es'yen ilel hayri. Şeddeli hali var. Bir de şeddesiz hali var. Evet arkadaşlar, Muzari'nin beş sigası başlığına kadar geldik. İnşallah bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.